Beyim Bugay Alp bir iz bulmuştur.
Yeni bir haber mi var?
Bugay bir iz bulmuş Emir Hazretleri.
Hele bir anlat.
Bu kanlı mendili bulduk beyim.
Aslan bacımın mendili.
Nihayet menziline eriştin Ertuğrul Bey. İnşallah kendi obanı felaketlere sürüklediğin gibi bizim obamızı da felaketlere sürüklemezsin. Gün senin günün. İmdi varın gidin. Otağımızda Aliyar'la zaferinizi kutlayın.
Hayrola beyim?
Aslıhan Hatun'u son gördüğümüz yer burası değil mi Turgut?
Doğrudur beyim.
Biz bu yoldan geldik. Peki bu yol nereye gider?
Çavdar Obası'nın mezarlığına. Ural'ı cenazeye getirdiğimde görmüştüm.
Obadan evvel mezarlığa gideceğiz Turgut.
Eyvallah beyim.
Haydi Alpler! Haydi Alpler! Haydi Alpler!
Bu mendili nerede buldunuz Bugay?
Kör vadi yolunda beyim.
Beni tez mendili bulduğun yere götür. Hemen.
Emrin olur beyim. Alplerim dışarıda. Otağın önünde bekler. Tez vakit çıkarız yola.
Aliyar, ben de sizinle geleceğim. Eğer Batuhan'sa kellesini almak bana düşer.
Aliyar Bey, Aslıhan Hatun'u bulmadan obaya dönmeyin.
Merak etmeyin Emir Hazretleri. Hayırlı haberlerle döneceğiz.